Oğlum sen nereden çıktı bu?
Karışma sen, karışma.
Yarın akşam 7'de öleceğim ben. Başıma gelmeyen kalmadı benim. Kurbanın olayım bana yardım et. Oğlum gayipten haber mi alıyorsun sen? He? Yarını kim bilebilir ki? Gelmiş bana yarın öleceğim diyor. Yoksa bizimkilerin yaptığı sofranın yüzünden aklını mı kaybetti bu? <laughs> Niye böyle aptal aptal konuşuyor? Ya hacı amca ben bir rüya gördüm. Rüyamdaki ses bana dedi ki akşam 7'de dedi sen dedi öleceksin. Ondan beri benim başıma gelmeyen kalmadı hacı amca. Kurbanın olayım bir üfleyiver, bir oku, bir dua et, bir şey yap.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Ya hacı amcam bak Mustafa çocukları alman dalga falan geçiyor.
Ama yapmayacaksın böyle bir cimciklenme falan yok ya.
Çok geçti biliyor musun?
Yapma öyle.
Sonra ne olduysa bugün oldu. Ne elektrik çarpmadığı kaldı.
Yaramazlık yapma.
Düştü kafası yerlere. Ya mal mübarek lan hacı amcam ya.
Yaramazlık yapma.
Arı soktu. Ha, karayı bir de arı soktu. Arıya alerjisi var karanın, çok kötü oldu. Ölüyordu az daha. Allah Allah. Allah Allah. Kurban olayım hacı amca bir oku üfle bir şey yap.
Orada dursun. Sandalye yerinde dursun.
Ne olursun.
Karınca gibi taşımayın.
Hocalar önce yatırız Allah. Demek ki sen bu hayatı bana yaptın. Sonra o rüyayı gör. Sen için ferah. Allah hayırlısını dile o.
Ne oldu? E niye indin? Hadi çık sen de otur. Sen de otur. Çık çık çık. Çekil lan köşeye çekil lan şöyle yana çekil. Çekil, çekil lan.
Hayır.
<laughs> Ağ gibi oturmuşsun. Yana çekil şöyle. Lan çekilsene yana.
Kahve
<laughs> Hemen saçına saldırıyor.
Sevdiğin lokumdan döküldü yanına lokum da koydum.
Eline sağlık hacı. Eline sağlık da iştahım kaldı ki bence.
Nasıl korkuyor ondan?
Düşecek.
Düşeceksin, düşeceksin, düşeceksin.
Ferahlatayım istedim
Melis gel, gel.
Miro da yıkıp
Ne yapacaksın? Saçını mı çekeceksin?
Benim de kolum kanadım kırılıyor.
He? Olmaz.